İktisadi birleşmeler. Öncelikle iktisadi birleşme nedir? Ekonomik, coğrafi ve kültürel olarak birbirine yakın olan ülkelerin ekonomik anlamda iş birliğine gitmesine iktisadi birleşme denir. Neymiş? Ekonomik, coğrafi ve kültürel olarak birbirine yakın olan ülkelerin ekonomik olarak işbirliğine gitmesine iktisadi birleşme hareketi denir. İktisadi birleşme hareketi en basitinden en gelişmişine doğru şu şekilde sıralanır. Bir, ilk önce karşımıza ne çıkar? İlk önce karşımıza tercihli ticaret anlaşması çıkar. Peki tercihli ticaret anlaşması nedir? Tercihli ticaret anlaşması arkadaşlar diyeceğiz ki en basit iktisadi birleşme hareketidir. Burada ne vardır? Burada arkadaşlar diyeceğiz ki üye ülkeler birkaç malda aralarında gümrük tarifelerini indirirler. Ancak diğer tüm mallarda gümrük tarifeleri aynen ne olur arkadaşlar? Devam eder. İşte buna ne diyoruz? Tercihli ticaret anlaşması diyoruz. Örneğin ülke diyor ki sadece buğdayda, sadece bilgisayarda ve sadece pirinçte gümrük tarifesini indiriyorum. Geri kalanlarda hepsi aynı. İşte ne diyormuşuz? Tercihli ticaret anlaşması. Tercihli ticaret anlaşmasından sonra iki, karşımıza ne çıkar arkadaşlar? Karşımıza serbest ticaret bölgesi çıkar. Not. Serbest ticaret bölgesi ile arkadaşlar serbest bölge aynı şey değildir. Serbest bölge nedir? Serbest bölge bir ülkenin sınırları içinde kurulan, ülkenin gümrük mevzuatı dışında tutulan, ülkede üretimi ve istihdamı arttırmak, sermaye hareketlerinin sermaye ülkeye kolaylıkla gelmesini sağlamak amacıyla ülke sınırları içinde kurulmuş bölgelere serbest bölge denir. O halde serbest bölge ile serbest ticaret bölgesi aynı şey değildir. O halde serbest ticaret bölgesi nedir? Serbest ticaret bölgesinin arkadaşlar üye ülkeler diyeceğiz ki kendi aralarında tüm mallarda gümrük tarifelerini indirirler.
Ancak ne diyeceğiz arkadaşlar? Dışarıya karşı her ülke kendi tarifesini aynen ne yapar? Aynen uygular. İşte buna ne diyoruz? Serbest ticaret bölgesi diyoruz. Şimdi burada ne var? Üye ülkeler kendi aralarındaki tüm gümrük tarifelerini indiriyorlar. Tüm mallarda gümrük tarifelerini indiriyorlar. Ancak dışarıya karşı her ülke kendi gümrük tarifesini uyguluyorsa bunu bir örnekle açıklayalım. Örneğin 3 tane ülkemiz var. A ülkesi, B ülkesi, C ülkesi. A ve C ülkesi arasında gümrük tarifesi %30. B ve C arasında gümrük tarifesi arkadaşlar %20. A ve B arasında gümrük tarifesi %30 olsun diyelim. Bu durumda ne oldu? A ülkesiyle B ülkesi bir araya geldi ve bir serbest ticaret bölgesi oluşturdu. Kendi aralarındaki gümrük tarifesini atıyorum %5'e indirdi. Ama her ülke dışarıya karşı kendi tarifesini aynen uyguluyor mu? Uyguluyor. Ne oluyor? Uyguluyor. İşte bu durum benim karşımıza ne çıkartır? Bu durum bizim karşımıza bir sorun çıkartır. Nasıl bir sorun? Peki siz C ülkesi olsanız direkt malınızı A'ya sattığınızda %30 gümrük vergisi ödemek yerine malınızı B'ye geçirip B'den de A'ya geçirip %25 gümrük vergisi ödeyip 5 puan kazancı geçmek ister misiniz? Evet. İşte karşımıza çıkan bu soruna ne diyoruz arkadaşlar? Ticareti dolambaçlı yollara saptırma uygulaması diyoruz. Hadi ticareti dolambaçlı yollara saptırma nerede karşımıza çıkarmış? Serbest ticaret bölgesinde karşımıza çıkarmış. Peki bundan kim zarar görür, kim fayda elde eder? Bundan A ülkesi ne olur? A ülkesi zarar görür. Çünkü gümrük vergisi geliri azalır. B ülkesi ise ne olur arkadaşlar? Kazançlı olur. Çünkü gümrük vergisi geliri artar. Bunu A istemez. Dolayısıyla ticareti dolambaçlı yollara saptırma uygulamasını engellemek için ne geliştirilmiştir arkadaşlar? Menşei uygulaması geliştirilmiştir. Menşei ne demektir? Etiket demektir. Malların üstüne yapıştırılan etiket. Bu etiketlerde mal hangi ülkede üretildi, hangi ülkenin gümrüklerinden geçti bunlar görülür. Ve dolayısıyla A ülkesi malın menşeine bakarak bu mal B'den de gelse C'de üretildiği için artık %30 gümrük vergisi ödeyecektir, alacaktır. Dolayısıyla ticareti dolambaçlı yollara saptırma uygulaması ne olmuştur? Ortadan kaldırılmıştır. Burası da anlaşıldı mı arkadaşlar?
Anlaşıldı değil mi? Peki geldik 3. Üçüncüsü nedir? Üçüncüsü ise arkadaşlar, üçüncüsü ise gümrük birlikleridir. Neymiş arkadaşlar üçüncüsü? Üçüncüsü ise gümrük birlikleridir. Peki gümrük birliklerinde ne vardır? Gümrük birliklerinde arkadaşlar diyeceğiz ki üye ülkeler kendi aralarında tüm mallarda gümrük tarifelerini indirirler. Ancak artık ne yaparlar? Dışarıya karşı ortak bir tarife uygularlar. Ne uygularlarmış? Ortak bir tarife uygularlar. Buna da ne diyoruz arkadaşlar? Buna da arkadaşlar gümrük birliği diyoruz. Bakın serbest ticaret bölgesi ne vardı? Farkı ne? Serbest ticaret bölgesinde üye ülkeler kendi aralarındaki tüm mallarda gümrük tarifelerini indiriyor. Ancak dışarıya karşı her ülke kendi tarifesini uygularken gümrük birliğinde yine üye ülkeler kendi aralarındaki tüm tarifeleri indiriyorlar ama dışarıya karşı ortak bir tarife uyguluyorlar. Bu ise benim karşıma yine sorun çıkartır. Nasıl? Şimdi bakın 3 tane ülkemiz olsun. A ülkesi, B ülkesi ve C ülkesi. A ve C arasında gümrük tarifesi %30 olsun. B ve C arasında gümrük tarifesi %20 olsun. A ve B arasında gümrük tarifesi %30 olsun. Şimdi bakın arkadaşlar, bu malın C ülkesinden maliyeti 100 TL. A ülkesinden maliyeti 120 TL. Pardon, B ülkesinde 120 TL ve A ülkesinde 150 TL olsun. Peki bu mal A'dan C'ye gümrük tarifesiyle kaç lira gider? 130 TL'ye gider. Peki B'den A'ya %30 gümrük vergisiyle kaç liradan gider? 156 liradan gider. Şimdi siz A ülkesinin vatandaşı olsanız aynı malı 150'ye mi, 156'ya mı, 130'a mı tüketmek istersiniz? Kaça tüketmek istersiniz? Tabii ki de 130'a. O halde ben şunu diyebilir miyim? Gümrük tarifesi yokken A ile C arasında dış ticaret var ve A ile B arasında dış ticaret yoktur deriz. Neymiş? A ile B arasında dış ticaret var. A ile B arasında, A ile C arasında dış ticaret var. A ile B arasında dış ticaret yok. Peki şimdi ne oldu? Şimdi arkadaşlar Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle bir şey yapıyoruz. A ile B kendi aralarında bir gümrük birliği oluşturuyor. Aralarındaki gümrük tarifesini %5'e düşürüyor. Dışarıya karşı ortak tarife, artık bunlar kalkıyor, %30 yapıyorlar. Peki 100 liralık mal C'ye yine C'den A'ya 130'a giderken 120 liralık mal B'den A'ya 126'ya gider. Peki gümrük tarifesi olduğunda aynı malı 126'ya mı, 150'ye mi, 130'a mı tüketmek istersiniz? Tabii ki 126'ya tüketmek istersiniz. Bu durumda gümrük tarifesi varken artık A ile C arasında artık dış ticaret yok. Çünkü artık 126'ya B'den alıyorsunuz. A ile B arasında gördüğünüz gibi artık dış ticaret var. İşte gümrük birliğinin iki ülke arasında dış ticaret varken bu dış ticareti sonlandırmasına ne diyoruz arkadaşlar? Düzgün yazayım. Gümrük birliğinin iki ülke arasında dış ticaret varken bu dış ticareti sonlandırmasına ticaret saptırıcı etki diyoruz. Yine gümrük birliği iki ülke arasında dış ticaret yokken dış ticaret başlatmasına ise ticaret yaratıcı etki diyoruz. Hadi gümrük birliği kaç tane etki çıkartırmış? İki tane etki çıkartılmış. Ticaret saptırıcı etki ve ticaret yaratıcı etki. Ticaret saptırıcı etki neymiş? Gümrük birliği nedeniyle iki ülke arasında dış ticaret varken gümrük birliği nedeniyle yok olmasına ticaret saptırıcı. Gümrük birliği yokken iki ülke arasında dış ticaret yokken dış ticaretin başlamasına ticaret yaratıcı etki diyoruz. İşte gümrük birliğinin üye ülkelerin refahları üzerindeki etkisi ticaret saptırıcı etkiyle ticaret yaratıcı etkinin büyüklüğüne bağlıdır. Eğer ticaret saptırıcı etki ticaret yaratıcı etkiden büyükse gümrük birliği üye ülkelerin refahlarını ne yapar arkadaşlar? Azaltır. Eğer ticaret yaratıcı etki ticaret saptırıcı etkiden büyükse gümrük birliği üye ülkelerin refah düzeylerini ne yapar? Arttırır. Bitti. Peki arkadaşlar, gümrük birliği ile ilgili ilk kim inceleme yapmıştır? Myrdal inceleme yapmıştır. Myrdal gümrük birliğini açıklarken şöyle bir deyim kullanıyor. Bunu size şöyle sorayım arkadaşlar. Kime sorayım? İsmail'e sorayım. İsmail, Sabancı'nın oğlu ya da Koç'un, Mustafa Koç'un kızı gibi çok zengin arkadaşların var mı? Çok acayip zengin.
Hocam o kadar yok.
O halde senin arkadaşların senin gibi fakir değil mi?
Maalesef evet.
O halde ne oldu? Zenginler zenginlerle, fakirler fakirlerle mi arkadaşlık yaptı?
Kesinlikle hocam.
İşte buna kutuplaşma teorisi diyoruz. Ne diyormuşuz? Kutuplaşma teorisi. O halde ne diyor Myrdal? Gümrük birliği ile zengin ülkeler kendi aralarında, az gelişmiş ülkeler ise kendi aralarında gümrük birliği oluşturur. Bu durumda dünya gelişmiş ülkeler ve az gelişmiş ülkeler, zengin ülkeler ve fakir ülkeler diye kutuplaşır diyor. Bu yönüyle gümrük birliği ne yapıyor? Eleştiriyor. Geldik bir diğer dördüncü iktisadi birleşme hareketimiz arkadaşlar, ortak pazardır. Peki ortak pazarda ne vardır? Ortak pazarda diyeceğiz ki arkadaşlar, üye ülkeler kendi aralarında tüm mallarda gümrük tarifelerini indirirler. Dışarıya karşı ortak tarife uygularlar ve ilaveten ne yaparlar arkadaşlar? Artık üretim faktörlerinin serbest dolaşımına izin verirler. O halde gördüğünüz gibi arkadaşlar, ortak pazarın gümrük birliğinden farkı ne? Gümrük birliğinden farkı üretim faktörlerinin de serbest dolaşımına izin vermesidir. Bitti. Peki neredeyiz? Son en gelişmiş iktisadi birleşme hareketimiz arkadaşlar. Ne diyeceğiz? İktisadi birlik diyeceğiz. İktisadi birliğe en güzel örnek Avrupa Birliği'dir. Artık üye ülkeler ne yapıyorlar? Ortak tek bir ülke gibi düşünüyoruz. Ortak para birimi, ortak maliye politikası, ortak merkez bankası gibi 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 ne yapıyoruz arkadaşlar? Tek bir ülke gibi düşünüyoruz. En gelişmiş iktisadi birleşme hareketimiz neymiş? İktisadi birlikmiş. Çünkü arkadaşlar iktisadi birleşme hareketlerini en az gelişmişinden en gelişmişine doğru sıraladığımızda 1. Tercihli ticaret anlaşması, 2. Serbest ticaret bölgesi, 3. Gümrük birliği, 4. Ortak pazar ve 5. İktisadi birlikmiş. Evet değerli arkadaşlar, ne yaptık? Bu akşamki dersimizin sonuna